Aman Allah'ım. Sonuç muhteşem.
Bakın. Bakın boks torbası.
Arkadaşlar merhaba.
Merhaba.
Biz şimdi muhteşem bir deney yapacağız. Sirke karbonat deneyi. Şimdi çocuklar da balon, karbonat ve sirke var.
Ben biliyorum.
Ben de biliyorum.
Biliyorsunuz.
Şimdi sirke balonun içine dökeceğiz. Ondan sonra bunu böyle balonu geçireceğiz.
Evet.
Ondan sonra balon şişmeye başlayacak.
Ama dökülecek biraz.
Aa!
Evet.
Tamam şimdi tabağın içinde dökün sodaları balonun içine.
Buraya.
Tabağın içine doğru.
Ben nasıl dökeyim?
Onu değil onu değil. Sirkeyi bırak şimdi. Karbonatı çay kaşığıyla balonun içine dökeceksiniz. Heh. Aynen. Öyle. Sen de yap teyzeciğim.
Dökülse bir şey olur mu?
Yok bir şey olmaz. Tabağın içinde dök. Heh.
Ne kadar?
Tamam. Yani çok. Çok bir sürü. Bir sürü bir sürü.
Ben bayağı soktum.
Dökün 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 içine dökün. Heh. Bakayım Fatih Selim oluyor mu?
Hepsini mi?
Şöyle yap teyzeciğim. İçini şöyle kıpırdat dökülsün içine kaçsın.
Fatih azıcık ağırlaştı baksana benimkime. O Fatih burada savaş oluyor.
Evet. <laughs> Evet.
Fatih savaş açmış. Yusuf bir ağırlığına bakayım.
Sen de o kadar ağır yap teyzeciğim.
Ben bayağı biraz daha da ağır.
Ben komple dökeceğim.
Evet sen yapma yapma Yusuf seninki yeter. Yusuf hayır. Bu sefer fazla gelecek. Devam etme.
Bütün karbonat yeri yerleri mi gider?
Evet. Evimi mahvedebilirsiniz. <laughs> Çok kötü şeyler olabilir.
Azıcık dökeyim mi?
Hayır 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 hayır. Şimdi değil sonra. Birazdan.
Bak bu kadar dolu.
Fatih Selim'inkini kontrol etsene Yusuf.
Sana bu kadar dolu.
Yoo, Yusuf Fatih Selim'inkini kontrol et bakalım.
Fatih ver bakayım. İyi. Yeter bence.
İyi mi? Bakayım. Bakayım. Seninkine de bakayım. Evet ikisi de olmuş. Şimdi balonu geçiriyorsunuz sirkelerini. Ay, Fatih Selim sen de geç. Şimdi onu buraya getir. Sen de getir teyzeciğim şöyle. Heh, şimdi şöyle yaklaştırın birbirinize.
Aa, ben biraz daha da koydum.
Şimdi. Tamam şimdi sen de aynı anda.
Ben koyamam.
Kendim.
Dur o zaman e, karbonatını içine dökmeden Fatih Selim'inkini de tak tamam mı?
Olur.
Sen kendininkini bir tak sonra Fatih Selim'inkini de tak. Heh, şimdi Fatih Selim'inkini de bekle.
Dur.
Aa oldu Fatih Selim oldu. Şimdi olmuş olmuş hiç çıkarmana gerek yok.
Benimki tam olmadı.
Fatih Selim sen de dök.
Benimki biraz
Dök içine dök içine. Kaldır havaya havaya kaldır şunu. Bak içine dökülsün. Şimdi arkadaşlar bakın köpürüyor. Köpürüyor. Yusuf seninkini de görebileyim şöyle çevir.
Benimki olmadı.
Patlayacak.
E, İçine dök iyice.
Benim
Bak dökmemişsin çünkü. <gasps>
Olamaz benimki patlayacak.
Allah'ım.
Benimki patlayacak.
Aman Allah'ım.
Asıl benimki.
Şuna bakın. Şuna bakın neler oluyor. Şuna bakın arkadaşlar.
Oh!
Bir tane daha balon vardı ya yanında onu ben şişireyim abi.
Hayır. Evet ağzını şişirebilirsin. Ay çok komik. Çok iyi. Çıkmaz değil mi?
Böyle, böyle ters devirirsin.
Hayır hayır sakın. Balonun içine kaçar sular.
Evet olmaz.
Aman Allah'ım. Sonuç muhteşem.
Bakın. Bakın boks torbası.
Aman çıkar falan bir de Yusuf. Bir de çıkar. <laughs>
Fatih'in boks torbası.
ya inanılmaz güzel oldu.
Ya keşke biraz daha da koysaydı.
Fatih Selim çok iyi.
Ya ama benimki tam yukarıya kalkmıyor.
Çünkü çok ağır. Aha.
Hah.
Oldu galiba. Çünkü çok ağır. <laughs> Yusuf Fatih Selim'i göremiyorum. <laughs> Balonun arkasında kalmış kafası. <laughs> Fatih Selim merhaba.
Yaramaz.
Çok iyi geçmedi mi?
Ben iyice sallıyorum.
Hayır hayır Yusuf hayır Fatih Selim olmaz.
Ne oluyor?
Olmaz. Olmaz. Onun üstünde artık kabarmasını sağlamaz ki. Çok güzel bir deneydi.
De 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 de.
Bayıldım. Arkadaşlar çok eğlenceliydi değil mi?
Bir de balık bir şey balık.
Fatih Selim sen de birazcık salla bakayım. Salla bakayım. Böyle yap.
Un, un kralları.
Şunu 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 şöyle yap bakayım. Hı. Belki bu o da biraz daha şişko olur. Aa! Yusuf sen daha fazla karbonat koymuşsun galiba içine değil mi?
Evet o yüzden benimki kaldı böyle.
Evet.
Fatih'inki tam kıvamında.
Oho! Ay düştü kafası. <laughs> Çok güzel bir deneydi. Çok eğlenceliydi arkadaşlar. Görüşürüz. Siz de bu deneyi deneyebilirsiniz ve bize like atmayı da asla unutmayın.
Biz de, biz de değiştirelim mi?
Hoşçakalın.
Olur.
Bay bay.
Bay bay.